Değerli takipçilerim, bugün Samsung çamaşır makinesi yıkamıyor şikayetine geldik. Yani makinemiz suyunu biraz alıp o şekilde bekliyor. Şimdi çalıştıralım. Makinemizi açtık. Başlatma tuşuna bastık. Kapımızı kilitledi. Gördüğünüz gibi kapımızı kilitledi. Şimdi ilk suyumuzu aldı. Şimdi normalde ikinci suyumuzu da geçmesi lazım ama şu anda geçme işlemini yapmadı. Şu normalde ikinci suyumuzu alıp kazanımızın dönmesi gerekiyor. Bu şekilde makinemiz sadece su yanma ışığı yanıp yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Herhangi sürede de bir düşme oluyor. Olmuyor. Bu şekilde sizin de şikayetiniz varsa bunu birkaç sebepten yapabilir. Elektronik kartımızdan, motorumuzdan yapabilir. Şimdi biz bu makinemizin motorunu kontrol ettik. Motorumuzda herhangi bir sıkıntı yok. <clears throat> Elektronik kartımızda arıza var. Şimdi makinemizi durduralım. Bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde sizin çamaşır makinenizde, Samsung çamaşır makinenizde bu şekilde şikayetiniz varsa bu şekilde önce deterjanımızı buradan söküyoruz. Burada iki tane vidamız var. Bu şekilde vidalarımızı söktük. Makinemizin şimdi fişini çekeceğiz. Evet, fişini çektik. Şu şekilde üstte de var. Onu da söktük. Bir tane de şurada yine Evet, bunu da söktük. Şimdi artık tırnaklarımızı kastırarak çıkartacağız. Kastıra kastıra. Daha önce tabii hiç sökülmediği için bu şekilde hafif hafif kastıra kastıra ön panomuzu sökeceğiz. Bir anda çok kötü hemen kastırmayın çünkü eğer öyle yaparsanız ön panomuzu kırabilirsiniz. Şunların şuralarda çünkü tırnaklarımız var. Böyle kademe kademe bu şekilde gördüğünüz gibi elektronik kartımıza ulaştık. Şimdi bunun soketlerini çıkaracağız. Kartımızı sökeceğiz. Kartçımıza götüreceğiz. Kartımızın büyük ihtimal tamiri olacak. Bu şekilde tamirini ettirerek tekrar yerine takacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.